<laughs> Ya Beril şunu bile başaramadın. Allah kahretmeye ya. Aslında mantar güzelmiş bakın. Fena değil. Şimdi ben bunu tadacağım tabii ki. Bismillah. İnşallah bu video uğruna ölmem. Herkese yeniden merhabalar. Yepyeni bir Tokyo Treat videosuyla karşınızdayım. İlginç bir şekilde, ilginç bir şekilde bu videoları bayağı seviyorsunuz. Ben de tabii ki yemeği seviyorum. O yüzden hiçbir problem çıkmıyor aramızda. <laughs> Ocak ayı premium kutusu. Evet. Bunun çok böyle e, güçlü bir kokusu var. Köri kokuyor. Böyle bildiğin has köri kokuyor. Şöyle bir açayım. Bildiğiniz köri aromalı cips gibi bir şey. Şöyle delik deliği var. Bu bir şeye benziyor. Türkiye'deki bir şeyde bu tat var. Bu tat ne de var biliyor musunuz? Dandik cipslerde. <laughs> Ya özür dilerim Japonya ama gerçekten no. Tadı güzel yani, yenemeyecek gibi, yenemeyecek tarzda değil ama hani o aa işte bana bunu getirin Japonya'dan kesin Allah ölürüm falan gibi bir şey söz konusu bile değil. Her pakette olduğu gibi yine karamel corn. Ben bundan nefret ediyorum dedikçe üst üste karamel corn gönderiyorlar ya. Karamel corn şöyle e, yine cips tarzı bir şey. Daha önceki videomda, Munchpack videomda vardı galiba. Ben buraya bir yere linkini koyarım tattığım anın. E, yani güzel değil ya bu. Ben bunu hoşuma gitmiyor. Karamel corn dediği hani böyle mısırlı, karamelli bir şey diye hayal ediyorsunuz. Doğru. Tatlı bir cips. Tatlı mısır cipsi. Samet mesela bunu yiyebiliyor. Gamze de böyle beğenmiyorum ama yiyebiliyorum falan demişti. Ben hiç sevmiyorum bunu ya. Hiç yani. Hiç bana göre değil. Ama Japonların en sevdiği abur cuburlardan birisi. Bayağı popülermiş hatta. Ardından Pikachu. Böyle üç dört tane paketli Pikachu şekerleri var. Bunları ben tattım daha önceden. Ama sizin için tekrar tabii ki tadacağım. Burada ne var? Ananaslı, kavunlu. Şöyle içinden minik bildiğimiz şeker, yuvarlak şekerlerden çıkıyor. Bayağı hafif bir şeker bu. Ağzınızda eritebildiğiniz gibi eğer benim kadar sabırsızsanız gayet güzel yiyebilirsiniz de. Bunlar neye benziyor biliyor musunuz? Hani zamanında böyle işte yiyebildiğimiz bileklikler ya da kolyeler vardı ya. Onun daha e, az aromalı halini düşünün. Daha sonra şöyle yine Pikachu'lu bir sakız. Aslında chewing candy diyor. Yani bu şey, şey de olabilir. Ne derler, sakız değil de şeker de olabilir. Chewing candy diyor ama Japonların İngilizcesine pek güvenmediğim için emin olamadım. Yine de sizler için tabii ki tadacağım. Hepsi sizin için. What?
Dişimi kırmış olabilirim. Hakikaten şeker. Burada da Pokemon'un Evolve'undan bahsediyor. Hani şu gelişiyorlar ya. Ve yeni şanslımız Uşat! Chocoball. Chocoball. Daha önce denemiştim ben bunu bir yerde. Nereden denedim hatırlamıyorum. Chocoball Peanut. Bildiğiniz e, çikolata topu, içinde de fın, e, fıstık var. Tadıyorum. Evet. Chocoball değişmemiş hala. Hala efsane. Gerçekten çok güzel ve e, bu kutuda muhtemelen favorilerimden olacak. Size en sonunda favorimi söyleyeceğim. Merak etmeyin ama. Bu ne be? Allah'ım yine mi Pokemon? Pokemon'la Digimon arası bir şey geldi. Bu tam Pokemon değil. Altında Digimon var, üstünde Pikachu var. Anlayamıyorum. Belki onunla ilgili bir şeydir. Bilemedim. Yine o iğrenç Japon sakızlarından çıkıyor. Hayatımda çiğnediğim en kötü sakız Japon sakızı ya. Bu kadar kötü olabilir. Charmander'ın evolve olmuş hali çıkıyor. Diğeri ne bilmiyorum. Bu bu kadar. Sakız bu zaten. Böyle minik oyuncaklar koymaya başlamışlar ve bunun içinde bir tane Pokemon var. Bildiğiniz Pokemon oyuncağı. Ve içinde de on iki tane farklı opsiyonu varmış. Hangisinin geleceğini bilemiyorsunuz diyor. Bu arada biz bunlardan e, Tayland'a balayına gittiğimiz zaman Barış'la çılgın gibi toplamıştık. Altı falan aynı. Şu anda çok pis nostalji oldum. <laughs> Ağlamak istiyorum. Yine hani e, böyle bir kutunun içine böyle bir oyuncak sıkıştırmaları bence çok hoş olmuş. Çünkü Tokyo Treat yani. Hani illa abur cubur olmasına gerek yok. Tokyo'dan gelen güzel şeyler olarak da adlandırılabilir. Acı sevmiyorsanız annenizi oturtup ağlatır. Yani o kadar oturtup ağlatır ki üstüne bir de siz anacığımı ağlattım diye ağlarsınız. O kadar ağlatır. O kadar acı bir şey. Ve ben bunu o kadar çok seviyorum. Ben çünkü acı çok severim. Ve bunu yerken de inanılmaz keyif alıyorum. O yüzden sizin için yine kamera karşısında ağlayarak yiyeceğim. Bu da oh, direkt boğazımdan yanarak geçiyor. <coughs> Wow. Bu Barış korktu. Bu Tyrant Habanero diye geçiyor. Who came back diyor. Ya o kadar güzel bir şey ki böyle resmen acı çekerek yiyorsunuz. Bak bunu böyle birkaç tane birden yemek intihar. Hakikaten intihar yani. Ama o kadar güzel acıtıyor ki anlatamam size. Bu benim her zaman animelerde görüp merak ettiğim balık şeklindeki e, çikolata dolu şey. Fuku Fuku Thai Chocolate. Wafer diyorlar buna. Waffle değil de bu. Ama sert yani. Sert, bildiğiniz sert. Şöyle yiyorsunuz.
Epik. Bu arkadaşlar, bu arkadaşlar ne kadar nefret ettiğimi Munchpack'te de söylemiştim. Hatta Tokyo Treat'in bir öncekisinde de söylemiştim. Hakikaten nefret ediyorum. Bu yine Pokemon, Pokemon yeni bir şey falan mı çıktı? Niye bunun üstüne, içine sürekli Pokemon sıkıştırmışlar? Bunun içinden bildiğiniz hem Pokemon çıkartması çıkıyor. Zaten tek iyi tarafı o. Onun dışında bir de o dandik, kalitesiz. Hatta içinden bunu çıkartma bile çıkmadı. Açıktı tamam. Gofret çıkıyor. Bundan nefret ediyorum. O kadar kötü ki tadı. Yani öf, ben mi çok elitist oldum, ne oldum bilmiyorum. Ben beğenemiyorum. Ardından Pocky. Benim Pocky sevgimi herkes biliyor artık herhalde. Kedimin ismini bile Pocky koyduğuma göre bir bildiğim vardır herhalde. Bu Pocky'nin premium çubuklarından bir tanesi. Üstü. Bunun özelliği kış ayları e, veriliyor olması. Mesela şu Hindistan cevizli olan da yaz aylarında çok popüler oluyormuş. Bunun özelliği orijinal Pocky'den daha farklı olarak çikolata kaplı ama kakao e, şeyine, tozuna batırılmış. Ve daha böyle yoğun bir kakao geliyor, tadı geliyormuş ağzınıza. Hemen bakacağız tabii ki. Tabii ki. Bu videoları niye yapıyoruz? Şu üstünde öyle dökülen bir şey yok ama e, kakaoyu hissediyorsunuz. Dökülen bir tarz bir kakao değil. Hmm. Evet, kesinlikle çok daha yoğun. Orijinal Pocky denediyseniz ondan çok daha yoğun ve o kakao tozunu alıyorsunuz daha çok. O çikolatadan daha çok. Bu Amazake diye geçiyormuş. Yüksek kalite tatlı sake olarak geçiyor. Ben bir erik sakesi içmiştim. Onun tadını bugüne kadar unutamadım. İnanılmaz güzel bir sakeydi. Belki bu da ona yakındır ve çok mutlu olacağımdır. Tadıyorum. Pek güzel kokmuyor. Onu söyleyeyim. <laughs> Emin olamayan Beril. Oh. Hayır, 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 hayır. Hayır, aklımdaki tat bu değildi. Böyle çok gıcık bir tadı var. Bu ne ya? Bu sake değil. Böyle yoğun beyaz bir şey düşünün ama ayran değil. Böyle tatlı, böyle gıcık bir yapısı var. Ay, bilemedim. Bunu ben sevmedim. Evet. Şimdi gelelim kendin yap zımbırıklarına. Kendin yap zımbırıkları için sizi biraz daha yakın alacağım. Umarım rahatsız olmazsınız. Kendin yap zımbırıklarından yapacağız ilk defa. Ben çok heyecanlıyım. Umarım açı falan doğrudur. Şöyle bir şey çıktı kutudan. Bunu yapacağım önce. Daha sonra bir de böyle bir zımbırığımız var. Bakalım durum ne olacak? Efendim açtım ben bunu demin. İçinden böyle bir şöyle koyayım. Heh, böyle bir şey çıkıyor. Bu zaten bildiğiniz, daha önce izlediyseniz eğer şunu böyle ayırmanız gerekiyor.
Bununla su koyuyorsunuz. Onu da yanınızda su getirirseniz iyi olur. Şunu açalım. Önce biri boşaltıyorum. Bir değil mi? Eminiz. Ha. Bunu da mahvettiniz mi geri dönemezsiniz yani. Öyle de kıl bir şey. Bu bir de. Biri içine koydum. Ardından suyu koyuyorum. Hop. Böyle sarı bir şey oldu. Bunu karıştıracak mıyım peki? Karıştırın diyor herhalde. Karıştırıyoruz. Ama bir tane yetecek mi ya? Pek yetecek gibi durmadı ama. Çünkü toz kısımları hala <laughs> duruyor. Gerçi topaklandı da bir yandan. Yetti ya, yetti. Yetti, panik olmayın. Panik olmayın. Mahvetmedim henüz. Panik olmayın. Yetti mi, emin miyiz ya? Ay, hep içimde bir şüphe. Sanki biraz daha alır gibi bu ya. Çünkü bunlar kaldı. Belki de ben yanlış şey ettim. Üzerine ikiyi koyacağız. Güzel bir lila rengi bekliyorum senden bu kadar şeyin üzerine. Yeşile dönecek tabii, ayrı mesele de. Yani mantıken renk kurallarına göre <laughs> yeşile dönüyor olman lazım şu anda ama sen onun aksine bir açık bir maviye döndün. O da olur. Aradığımız kıvam bu gençler. Bu. Çocuk şeker mi? What the? Ne ya? Ay bir şey düştü. Aa, minik şekerler var içinde. Üzerindeki gibi, hatta şöyle koyayım da bakalım ne kadar becerdik onu bir görelim. Amacımız bu. Bakalım ne elde ettik. Şöyle yapıp Allah'ım yarabbim, tadı nasıl bir şey bunun. Ee. Böyle yapıp tam bütün şekerleri almayaydın, daha bir sürü var. Peki, beklediğim gibi olmadı. Neyse. Houston Mission Abort. Abort. Close enough. Yani iyi gibi. Bilemedim, bir de tadayım. Çünkü kamerayı yükseltmeye üşendim. Aman Allah'ım. Nasıl şekerli. Böyle tuzlu şekerli gibi. Puf. Çok kötü. Diğerinin ardından buna geçiyoruz. Bakalım bu nasıl bir şey. Bilmiyorum, hiçbir fikrim yok. Bu daha meşakkatliye benziyor yalnız. Problem olabilir. Neyse artık yapacağız. Şöyle minik şekerler var. Böyle de bunun kenarlarından falan yırtıyorsun. Aa, bir sürü iş var bunda. Vallahi bir sürü iş var. Bu kaşık mı? What? Vallahi kaşıkmış.
Bunu kesmem lazım tabii. <laughs> Why you do this? Şurasında mı kes? Allah Allah. Kaşık yapmayı öğretiyor. Şeker kutusuna bak. Ben kendi kaşığımı alırdım ya. Bu kadar kasmaya gerek yoktu yani. Vardı yanımda üstelik de. Tebrikler. Kendi kaşığını yaptın diyor. Tebrik ederim. Gerçekten müthiş bir icat. Allah'ım yarabbim. Al bak, burada daha güzeli var. Öf. Tek bir yerden akar diyor kesersen. Ama iki türlü de akmıyor. Heh. Sarıda bir kıllık var. Sarıdan kıllandım. Ağzını daha çok keseceğim. Umutlar yüksek. Aynen, ağzını daha çok açmamız gerekiyor. Üf. Şu kaşığındaki kadar su koymamız gerekiyormuş. Bildiğiniz çay kaşığı işte ya. Bu kadar abartmaya ne gerek var? İki çay kaşığı diyebilirim ya. Aynen, iki çay kaşığı. Bu bir. Al bakalım. Tatlı çocuk. Sarıya döktüm. Bu iki. İki dediğim bu arada şey. E, ne derler? Kırmızıya döktüm yani. Bu da mavi. Bu da üç. Bir tadı da yok. Ne bu ya? Direkt tattım yalnız. Direkt tadı ne biliyor musunuz? Pudra. Pudra şey, hayır, pudra şekeri değil. Bildiğiniz şey. Bildiğiniz baby, bebek pudrası. Baby talk. Evet, şu ana kadar iğrenç gözüküyor. Bakalım şimdi. Of, tadı nasıl kimyasal, <laughs> ağlamak istiyorum. Daha sonra ne diyor mavi? Ha, yeşil mesela. Diyor ki yeşil yapın. Maviden buraya koydum. Bir tane daha maviye ihtiyacım olacak. Ulan resim dersinde ben bunları görmüştüm. Tamam, yetti bana ya. Hepsini koymam gerekiyor mu acaba? Hiç söylemiyorsun. İnşallah hepsini koymam gerekmiyordu çünkü koydum. Elde ettik gördüğünüz gibi. Yani bilmiyorum kamerada gözüküyor mu ama bana gayet yeşil duruyor. Yaptık. E şimdi yapacağımız şey şu arkadaşlar var ya. Bunların şekillerine göre yapacağız. Mesela kelebek yapacaksınız değil mi? Alın pembenizi. Basın kelebeğe. Basın, basın. Çekinmeyin. Başka renkler de alın yani. Mesela mavi alın. Kelebeğin orasının burasının renkli olmasını istiyorsanız. Şöyle bir şey oldu bu kaplumbağa. Allah'ım sen. <laughs> Ya Impossible Creatures diye bir oyun vardı. Bilmem bilir misiniz? Tam ona benzedi. Bu arada şu anda da mantarın içine yeşil koydum. Artık zehirli diye kimse yemeyecek o mantarı. Hepimiz eğlenebiliriz. Pembe de koydum. Oh, tam mantar.
Pembe. Biraz da sarı koyduk muydu? Bu mantarın zehirli olduğunu anlamak için profesöre ihtiyacınız kalmıyor arkadaşlar. Biraz da turuncu alayım. Turuncu değil bu ya, resmen ne bileyim ben böyle e, yaban ağzı oldu. Şimdi aranızda şeyler çıkıyor. Yaban ağzı ne ya? Bilmezsiniz tabii, çiçek bakmıyorsunuz ki. Yaban ağzı çiçekte olur genelde. Benim yalanını yiyeyim ya. Ay içim bayıldı sizden. Zaten tadını da kötü var. Donunca bir şeye benzeyin de bu kadar çektiğim işkenceye de tatmayacağım sanıyorsanız yanılıyorsunuz. İnanılmaz yumuşak bir şeker. Donduruyor muyuz diye ama yok. Önce bunu koyup üstünü boyuyormuşuz meğerse. <laughs> Mantıklı tabii, mantıklı. Yani çocukları nasıl oyalayacaksınız ki başka? Mesela ben çocuk oyalayamazmışım. Bunu öğrendim. Evet, bunu böyle koyduğunuz zaman direkt pıtırt diye çıkarabiliyorsunuz. Ve karşınızda bir araba var. İşte bunu boyuyorsunuz normalde. Ama biz ne yaptık? Biz tam tersini yaptık. Şimdi bir şey deneyeceğim. Yeah! Hayır. Düşündüğüm gibi oldu. Bütün hepsi taştı. Hayır. <laughs> Ya Beril şunu bile başaramadın. Allah kahretmeye ya. Aslında mantar güzelmiş bakın. Fena değil. Şimdi ben bunu tadacağım tabii ki. Bismillah. İnşallah bu video uğruna ölmem. Ah. Bu her neyse güzel. Bunun tadı güzel. Bunda bir şey yok. Ama bu bildiğiniz işkence yani bu. Tadı iğrenç. Evet, Tokyo Treat'in Ocak ayı böyleydi. Ben oldukça beğendim. <laughs> Eğlenceli bir kutuydu. Tabii son şekeri mahvetmeyeydim. Daha da iyi olacaktı muhtemelen. Ama yine de eğlenceliydi. Özellikle favorimi söylemek istiyorum. Favorim o boğazı yakan müthiş haran harane habareno muydu? Habareno muydu? İşte o biberli cips. Halka olan. Müthiş bir şey. Eğer bulursanız <laughs> kesinlikle acı seviyorsanız tavsiye ederim. Böylece Tokyo Treat'in de Ocak ayını bitirmiş olduk. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.